Hala Sultan geldi hünkârım.
Gelsin. Hoş geldin Hala Sultan.
Estağfurullah sultanım. Artık el öpme sırası bizde.
Sefa getirdin. Beni ne bahtiyar kıldın bilemezsin.
Sağ olasın.
Cenazeye geleceğini bilsek bekletirdik.
Nasip. Aslında ben kardeşim Murad'ın vefatını yola çıktığımda işittim. Hüma. Ben yola Hüma'nın vasiyetini yerine getirmek için revan oldum.
Ne vasiyeti?
Hüma Hatun ben göçüp gidince Mehmet'i yalnız koma. Onun yanında ol dediydi. Ancak görüyorum ki tahta yakışır bir hükümdar olmuşsun. Ne sığınak ararsın ne penah. Gözüm arkada kalmaz. Geri dönmekte fayda var.
Burası senin de yurdun. Dilediğin kadar kalabilirsin. Hem senden bir isteğim var.
İsteğin değil, buyruğun olur.
Evvela oturalım. Ayakta kalma. Harem. Babam haremi yönetmek, devleti yönetmekten daha zor derdi de anlamazdım. Ama şimdi hem görür hem anlarım. Bu hususta senin yardımına ihtiyacım var Hala Sultan.
Bana ne hacet? Mara Hatun gibi usul bilen biri var. Halime Hatun gibi bir bey kızı varken.
Halime'nin ismini anma Hala Sultan.
Hayır olsun.
Halime Hatun, karındaşım Ahmet'i kaçırmaya kalktı.
Ah Halime ah. Hep böyleydi. Kimi sevse, kime yansa suyunu çıkarana kadar iflah olmazdı.
Şimdi Halime konusunu bir kenara bırakalım. Benim demek istediğim
Atlanacak mevzu mudur Halime? Ahmet senin kardeşin, onun oğlu. Onu korumak, ona bir zarar gelmesini engellemek için yapmıştır.
yaptığı affedilecek bir şey değil. Henüz hükmünü vermedim ama cezası açık.
Sultanım, madem hareme nizam vermemi, burada kalmamı istersin, benim de senden bir isteğim var. Halime.